Hadi bakalım.
Ay yeter be, insan görmek istemiyorum.
Bundan sonra anıları. Ne devamını da
Ya bu
Ben şey yapmayı bilmiyorum.
bilmiyorum.
cacı, bu salatalığın fiyatı yazmıyor.
Sen
Yaparız oturunca. Al dur dur dur. Şeyi deneyeceğiz.
Burada denemeyelim, patlar.
atayım mı bunları çöpe?
Ne yapacaksın? Uçak yapacağız, atma.
Kolum ağrıdı.
E at o zaman. Ne diyorsun ya?
Ne?
Kolum ağrıdı.
Kızdan poşeti alsana.
<laughs>
Ver ya, ben niye alıyorum, sen al.
Benim çantam var.
Aa!
Benim de var.
Aa!
Görmüyorum.
Aa ver şunu.
Aa Meryem bırak beni.
Allah Allah.
Meryem kapkaç yaptı.
<laughs> Kapkaç.
Aa, Rauf geliyor.
Kapkaç. Oğlum çok mantıklı lan kapkaç. Kapıp kaçıyor ya.
Ay videoda çıkacak şimdi benim dediklerim.
Kapkaççı.
<laughs>
Ne dedi ki? Ben
Ayıp olacak
Bir o
duymadım.
diyor eksikti.
eksikti dedi.
<laughs> Rauf. Rauf Meryem seni görünce dedi ki bir o eksikti.
Hayır <laughs> onu söylemedim.
Videoda görünce şaşırma.
Görüşürüz.
<laughs>
Ya niye hemen söylüyorsun? Videoda görmeliydi.
Meryem ne kadar terbiyesiz. İzlemiyor ki hepsini videonun.
Ay aşırı kırdım.
Selen, balonlarla işimiz bitti ya, sen bunu alırsın, kendine hava yaparsın yanınca.
Şeyi Bülent Ersoy'u dubasını satmışlar ya.
<laughs> Duba değil.
Bu da bu da.
Demin Bülent Ersoy'a duba dedi.
Bu da bu da. Bu da mıydı neydi?
Evet budaydı ama sen duba dedin.
Kafam karıştı. Satmışlar lan kadını. <laughs> Bu da sana.
Aynen anne, kurstayım.
Annene link atayım mı?
Çekip atacağım.
Videomuzun linkini.
Videonun linkini at.
Vallahi bundan sonra 5.30 değil 4.30'da beni eve çağırırlar, görürsünüz.
<laughs>
Of!
Ya bari
Bunu
Yoruldum.
namazgaha gitseydik, orada süper internete bağlanıp Lale Devri izlerdik.
Ay oraya kadar yürüyemem. Hayır onu izlemeyelim.
<laughs>
buraya mı? Buraya mı?
Belki kertenkele izleriz.
Evet. Burası bizim mekan. Ay ama video çekersek şuraya gidelim. Işık kapanır arkamız. Ay burası da kapalı doğru.
Açarız tepedeki lambayı, basarız ışığa.
Keşke şarj aletimi getirseydim. Bak yine unuttum.
Bir şey yaramaz.
Lambaları yak.
Sağ ol ya, sen de olmasan. <laughs> Işığı yaksana.
Ay.
Işığı yaksana. <laughs> Bakın şimdi.
Ay iplerimizden de kurtulduk.
<laughs>
Yok.
Çok işe yaradı. O gece de aydınlatmadı bu arada.
Aydınlatır. Ve gece zaten aydınlık oluyor ki.
Yandım.
Ay çok yoruldum.
Ben
Yandım.
Yandım bir yare.
Ay.
ay.
Bulsak bir çare.
Her yerim ağrıyor. Ya hiçbir şey çaldırmadın bana.
Dur şimdi. Düzgün şeyler çalmıyorsun ki.
Gidiyorsun kivi çalacakmışım.
Test kitabı gelmiş.
Canım.
He.
Ay.
Ha daha yola çıkmış.
He, ben Meryem aldığım ne çabuk geldi diyecek.
Canım ki.
Abi ya.
Arkadaşlar bakın.
Oha!
Ne oluyor sana?
Ay!
Ben palyaço olacağım bundan sonra düğünlerde.
Lan! <laughs> Ağzıma girecek.
Salih yapma.
<laughs> Ay.
Bakın bunun mantığı, ucunda küçük bir şey bırakıyorsunuz, sonra onu elinizle açtırıyorsunuz, patlamıyor. Bunu palyaçodan öğrenmiştim.
<laughs> Benim gelecekteki meslek.
İleriki mesleği.
Lan yeter! Boyum kadar oldu.
<laughs> Selen.
<laughs>
Bunu Meryem'e köpek yapıyorum. Sonra Selen'e kuğu yapacağım.
<laughs> Ne?
Kuğu.
Kurt yapmam lazım.
<laughs>
Kurt yok ki.
Sen aç internetten bak. Bak dinliyor, kendi sesini dinliyor.
Köpek. Aha.
Ay ponçik geldi.
Ay patlayacak.
Ay çok kötü çıkıyor.
Gelme.
<laughs> Ne oldu bunun ucu böyle bir şeye benzedi?
Tamam işte. O ördek de var mı? Sana eşek yapacağım. Eşek var burada. Fil de var.
Ne var ben seçeceğim.
Fil de var. <laughs> Ay! Manyak. Köpek saldırısına uğradık.
Ay Salih çok komikti.
Meryem çabuk seç. Git ya git.
Ne bunlar şimdi? Bu köpek, bu yılan ay kuğuymuş, yılan sandım.
Yazıyor üstünde. Yazıyor üstünde.
Kafamı vurdu.
Ördek. Ay hepsi çok çirkin oluyor ama.
Meryem ne bekliyorsun? Balon ya bu.
Ben eşek istiyorum.
Eşek mi?
Aha eşek.
Oo Meryem. Eşeğe karşı duygular hissettiğini bilmiyordum.
Ne oluyor lan? Gerizekalı mısınız?
Bakın şimdi.
<laughs>
Bağladığımız tarafını birazcık kırıyoruz.
Ay patlayacak. Patlayacak. Nasıl pat?
Dur daha bu hiçbir şey.
Ya git ötede yap ya.
Abi burada ne yaptın? Heh, çevireceğim bunu.
Abi ben anlamadım şimdi.
Hayır patlayacak.
Ben anlamadım deyince de.
Uza git ya, ötede yap.
<laughs> Hani bunun ucunu çekiyordun sen, ne oldu? <laughs>
Ya biz bununla savaş yaparız. Bırak boş ver.
Kılıç da yaparım. Onu yapmayı biliyordum. Heh. Vallahi neye benzedi bu? Yanlış mı yaptım şeyi? Böyle yapılacaktı. Bu bence köpeğe dönüşecek.
Hangisi? <laughs>
Yok, köpek de daha uzun kırmam gerekiyor. Eşek. Bak birincisini yaptım.
Bu iki de ne anlatıyor?
Bilmiyorum ki. Şöyle tutacağım. Aynen böyle bir yerde olacak. Aa, bu neye benzedi? Meryem'e at yaptım. <laughs> Meryem al binersin.
Dur.
Bence ayak ekleyelim.
Yapma. Ya balonumuz bitecek, yapma. Acaba farklı bir balon mu şişirip de onu eklemen gerekecek?
Ya.
<laughs> Oğlum bu eşek nasıl bir eşek?
Kıvırcık olmadığı kesin.
<laughs>
Al Meryem.
Ben onu eve nasıl götüreceğim?
İstediğin eşek tam olarak oldu.
Bu ne ya?
Sen hangi renk istiyorsun?
Ay ben pembe istiyordum ama.
Yok ki pembe.
Pembe yok ki.
Var ya kör müsün?
Yok.
Yok.
Ay kırmızıymış.
Sensin kör. Kırmızı yapayım sana.
Tamam.
Fil yapacağım kendime.
Avşarı aç. Ben de şey var.
Ya videoları göndereceğim hocaya. Bir durun ya. Güzel olanı bulmaya çalışıyorum.
Ya sen onları evde 1000 kere izlediğine eminim.
Hayır.
Şimdi de gelmiş burada tekrar izliyorsun.
Vallahi yok.
Spreyimizi. Yeter.
Ye.
Sosise benzedi.
Aya benzer yüreğim.
Ah elim yandı. Doğal olarak takipteyim.
Ablama akşama bunlardan aldıracağım ev için.
Kadere benzer eğer.
Tamam.
Seni seviyorum.
Bakın.
Bir de o kadar şey yapıyor ki.
Bu ördek nasıl oluyor ya? Yalancı.
<laughs>
En iyisi köpek.
Ay patlayacak.
Ben onun öyle olmadığına eminim.
Tövbe bismillah, nasıl oluyor bu?
Bence onu kıvırıyor.
Tamam işte. Ben gibi. Bak.
Ben gibi.
Bak bu. Bilenler lütfen bana anlatsın nasıl oluyor.
Evet sonra.
Amcık bir şey izliyorum burada.
<laughs>
<laughs> Vallahi patlayacak. <laughs> Merdozo'nun eşeği. <laughs>
Meryem ona yüz çiz.
Avşar içeceğim. Size cips açmanın adabını göstereceğim. Şimdi bunu alıyorsunuz ağzınıza. Açamıyorsunuz. <laughs> Açamadım hala. Ama ne oğlum? Ay! <laughs>
Patlamadı, merak etmeyin. <laughs> Size de göstereyim nasıl yapamadığımı görün.
Dişlerim kesemiyor artık.
Tamam ya, bu neresi?
E ne yapacağım be?
<laughs> Burnu.
Hiçbir yere. Dur. İkinci de.
Burayı keseceğim. Açamadım hala. Hı?
Ya ne yapıyor bu?
Açtım sonunda.
Başlamadan önce mini el pompasıyla uç kısmında 8-10 santim kalacak şekilde balonu şişirin. Evet. Ben biliyordum zaten bunu. Allah'tan zeki olduğum için. Bizimkinde 8-10 santim kalmamış. Biraz kısa bırakmışız, olabilir öyle şeyler. Böyle alalım elimize.
Ha.
Aynen. Tamam buldum.
Bakın sonra bunu böyle açıyorsunuz, böyle yukarı döndürüyorsunuz. Sonra böyle döndürüyorsunuz. Böyle. Twister gibi. Döndüre döndüre. Ana yarım kaldı. <laughs> Neyse siz bu kadar açmayın. Daha büyük açın. Heh. Understand.
Ya bu neye benzedi ya?
<laughs> O bırak. Mutasyonlu köpeğe benzedi.
Bir tane daha ayak yapacağız ben şurasına.
Lan küçük olmuş, ne güzel.
Ne?
Küçük diyorum, ne güzel olmuş.
Ne çalıyor?
Ferdi'nin şarkısı çalıyor galiba.
Köpeğin en önemli organını ekledim ve bitti. Oha!
<laughs>
Totişi.
Evet çok güzel olmuş. Neyse ya, bunu evde yollarım.
Sen al bunu ikraya hediye edersin.
Tamam.
Ben bunu evde yollarım.
Meryem?
Hı?